Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Evet, yine bir telif sorunu olmuş zannedersem. Heh, düzeldi. Ay ay ay. Ay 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 ay.
Evil Empire, laughing all the way to the
Bizim Türk milleti böyle hiçbir vasfı, hiçbir özelliği olmayan insan ünlü diye götlerini kaldırıyorlar.
O ne oğlum?
Biri de benim.
Abi neye gülüyorsun?
Duvarda 31 yazıyor.
Yazmıyor abi.
Yazsa komik olmaz mı?
Ya bunu her gördüğümde aklıma bulut, bulut geliyor ama bak yemin ederim ki biz de böyleyiz ya. Geçen gün sabah yani gülmekten hani ölüyoruz ama çok saçma şeylere gülüyoruz. Mesela ben diyorum ki depremzade diyorum, bu gülmeye başlıyor, tamam mı? Ama durduk yere böyle şey böyle duruyor sesli, ben diyorum ki depremzade, bu diyor ki afet kredisi falan <laughs> diyor. Sabah sabah gülerekten Kübra falan uyandı bak, düşünün ne yapıyorsunuz gece gece, hani kafayı mı yedi sabah sabah dedi. Aynı bak bu kafa, anladın mı? Şu kafa var ya, çok iyi bir kafa bak. Bu kafa inanılmaz iyi bir kafa.
Abi neye gülüyorsun?
Depremzade. <laughs> Bu da gitmiş diyor ki aradan bir dakika falan geçti. Böyle hiçbir ses yok, tamam bir şeyler yapıyorum. Buluttan böyle bir ses geliyor. Afet kredisi. <laughs> Aşırı komik ya.
Duvarda 31 yazıyor.
Yazmıyor abi.
Yazsa komik olmaz mı?
It's not what you think, though. So obviously they're all the same, right? But I'll show you some. Pick one. Any one you want. Doesn't matter. That's the one you want. Are you sure? Thanks.
Bunu daha önce görmüştüm Instagram'da, eski bir şey.
Oh shit, put the door. Oh, here it is. Oh.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Bunu da biliyorum.
Ne haber lan babalık?
Aleyküm Süleyman kardeşim.
Babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Bekliyoruz. Yer veren yok. Hala
Depremzade yazıp durmayın ya. <laughs> Oğlum niye depremzade yazıyorsun chat'e ya?
Yol vermiyorlar ve o.
Ya bunu gördünüz mü? Bunu da gördüm de. Yani şimdi bu abileri ben anlayamadım. Şimdi bu abiler neyin kafasında bilmiyorum. Zaten şu sağdaki tam dedeme benziyor. Annemin annesi olan dedeme benziyor. Diğeri vefat etti, Allah rahmet eylesin. Hala bu arada dedem mi diye düşünüyorum. Anneme yani eve gideyim anneme göstereceğim. Diyeceğim ki bu dedem mi acaba? Bak göbeğinden biraz tanıyorum. Ne derler ona? Buradaki abiler bu kaza yaşandıktan sonra niye devam ediyor yani yoluna? Bak kazaya sebep olduk deyip sebep olduk deyip gidiyorlar yani. İnsan bir bakar falan böyle.
Veren yok.
Annemin annesi mi dedi? <laughs> Annemin babası olan dedem. Cemre Dora teşekkür ederim. Kesene bereket Cemre'cim. Kardeşim sağ olasın.
Bekliyoruz. Yer veren yok. Hala yol vermiyorlar ve o.
Kazaya sebep oluyor.
Bak bak nasıl? Aa dedem değil lan. Dönünce anladım bak. Dönünce hiç bakmamıştım.
Hala yol vermiyorlar ve o.
Dedem. <laughs>
Kazaya sebep oluyor.
Geçmiş olsun.
Dedem değilmiş arkadaşlar.
İşte böyle oluyor.
Bir dakika, bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam.
Hoşlandığın kişi, üzgünüm, Asyalı ineklerle çıkmıyorum. Oyda.
You are watching a master.
Güzel değişim.
Biz Z kuşağıyız. Biz onlara oy veriyoruz. Siz Z kuşağı? Evet. Sizin yaşınız kaç? 34 yaşındayım.
Abi sen Z kuşağıysan ben daha doğmadım anasını satayım.
34 yaşındayım. Evet. Evet, Z
Allah. Selamünaleyküm aleyküm Süleyman kardeşim. Drop mu var? Saçmalamayın ya. Saçmalamayın arkadaşlar. Oy o ne öyle?
Someone's shooting in here.
Oha erkek sandım.
Cemre teşekkürler.
Until I love you, I love you, I love you.
Damn, son, these bitches want some.
Oo, Harley Quinn'di değil mi o sondaki? Aga be.
Told her sit back, sit back. Gave her some yak, told her relax. Boom bow, that's how you fix that. Sipping that yak.
Aa, harbiden lan. Size bir şey değil mi? İnanılmaz soğutur ha. Bayağı soğutur bu arada.
Told her relax, boom bow, that's how you fix that. Sipping that yak.
<laughs> Yok ben yapmadım abi. Ben yapmadım abi şey. Yapmışlar yani. Kim bu kanalın sahibi hemen vereyim ben size. Şöyle mail olarak versem olur mu? Tamam, oraya gönderirsiniz tebrikatı. Nasıl ya business at gmail. Evet. Yok ben sadece izliyordum, karşıma çıktı bir an. Tabii. Aynen. Aynen yayıncılıkla uğraşıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Mail üzerinden artık şey yaparsınız.
Baba. Ananı sikerim.
Abi dün hakkında hiç konuşmadı. Dün ne vardı ki?
I finally sanded the tires down just enough to make the tires look smooth, and I think it really helps out the car.
Ablacım ne yapıyorsun?
Yeah, that's a smooth way to go see God.
What a prank on my dad.
Okay, let's go.
<gasps> Oh my god!
From the sky.
Oy. Aa, sırtım. Para olsa daha hediye atsam Vural abime demiş. Enes'cim varlığın yeter. Canım benim. Seni yerim. Teşekkür ederim.
Berk oğlum orada. Berk.
Splash. Yeah. Now that you ice be, I'm rocking Caesar and Nike.
Oha.
Oh my god.
Arkadaşlar drop yazmayın. Geri sarmayacağım oğlum yani. Geri sarmayacağım. Yandan yaktan bakma VURAL abi demiş. Yo, yandan değil, direkt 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 baktım yani. O videoya direkt baktım. Ama bakmak var, bakmak var yani, normal bir şekilde baktım.
Yeah. I don't know. I don't know.
Ay, bu kasayı seviyorum ya. Bu eski kasa hoşuma gidiyor BMW'de ya. Bu kasasını bayağı seviyorum ya. Bu tarz araçlar ilgimi çekmiyor ya.
Bin bir türlü ayrılık yaşadım. Sana özlem kadar kimseyi özlemedim bu hayatta. Kimseyi beklemeye değer bulamadım böyle acı dolu. Canımın cananı. Bir nefes gülüşün bir ömür yetse de bana hep dua ediyorum bir ömür olman için yanımda çetim.
Damla Hanım hoş geldiniz efendim, saygılar.
Hadi eyvallah.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum.